Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün pişi hamuru yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir fincan toz şeker, iki su bardağı süt. Pişiye çok güzel yakışıyor. Hem süt hem de şeker. iki su bardağı da süt. beş su bardağı da su. beş su bardağı da su arkadaşlar. yirmi gram da maya. Şöyle bir karıştıralım. Tuzunu da koyalım. Şöyle bir yemek kaşığı da tuz. on su bardağı da su yedi arkadaşlar. Tam on su bardağı. Burası da on, on iki su bardağı un. Tabi burası benim otuz kişilik arkadaşlar. Siz bu kadar yapmanıza gerek yok. Ekmek hamuru gibi yapın elinizin altından. Sadece bu malzemeleri koyun. Şöyle elimizi de hafif suya batırarak arkadaşlar yapışmasın diye iyice yoğuralım, özleşsin. Pişi hamuru tamam. Şöyle üzerine de un sepelim. Üstünü de örtelim. Burada mayalansın. Hamur olmuş arkadaşlar, bakın. Hamur kabardı. Şimdi pişirmeye geçelim. Şöyle küçük küçük yumaklar aldım arkadaşlar. Bir kayfaltı tabağı büyüklükte elimle açacağım. Öyle kızartacağım. Bunları küçük küçük yapacağım ki dışarıya gidecek. Şöyle elimizle düzleyerek.
Bakın böyle yaptım. Hepsini aynı şekilde. Şimdi bunları kızartacağım. Yağ burada ısındı arkadaşlar, bakın. Böyle bakın. Kızardı. Buraya havlu peçete serdim. Şöyle üzerine alıyorum, yağını çeksin arkadaşlar. Bakın arkadaşlarım, pişiler dışarı gideceği için küçük küçük yaptım. Siz de görüyorsunuz ne kadar güzel kabarmış. Destek verirseniz, kanalımda kalırsanız Allah hepinizden şimdiden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.